Beraber ne oynuyoruz? Machinarium. Ama arkadaşlar demo. Machinarium demo. Yeni oyun oyun arkadaşlar. Ben ilk başta bir oynamayı denedim. Evet. Şunu kapat. Evet, yüklensin. Ve arkadaşlar oyuna girmeden önce kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir beş saniye iznizi nedeni ayırıp e, şey yapınız. E, like atınız. E arkadaşlar buradan başlat. Al. Böyle yap. Bunu al. Böyle ben birazını biliyorum. E, şu şey Aha biliyorum. Şunu al. Sonra gel. Buna gel. Basacağız. Sonra geleceğiz. Buna diyeceğiz. Buna diyeceğiz arkadaşlar. Sonra şunu vereceğiz. Benim bildiğim kadarı. Al, verdik arkadaşlar. Her sevdiği bir ipucu vardır. Ben bu bilgi... Tamam. Devam edelim. Şimdi nasıl gidiyoruz? Buraya geldik. Ama nasıl gideceğiz? Burayı ben bilmiyorum. Bu kadarını biliyordum. Ee, ne yapabiliriz? Acaba buraya basalım. Bunun bir kolu eksik. Ana, şuraya gel bir ipucu. Bastık. Evet, ilerliyoruz arkadaşlar. Ha. Bir daha.
Yapıyoruz. Yapacağım. Neymiş öğrenmeliyim. Şimdi buradan gidiyoruz. Böyle. Hay. Sakinim. Gıcık yerde sakinim. Arkadaşlar çok gıcık bir oyun ben. Bu oyuna gıcığım biraz. Beni zorluyor. Sizi bilmem ama beni bayağı bir zorladı. Çıkış yapamıyor muyum? Ne yapabiliriz? Şimdi bu böyle diyor. O zaman burası. Gel şuraya. Şuraya gel. Yine yapacağım arkadaşlar. Bu son deneyişimiz. Evet. Yapıyorum. Yapıyorum. Yapacağım. İnanamıyorum, yapıyorum. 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 Ve yaptım arkadaşlar. Evet. Gıcıklık yerin benim arkadaşlar az önce de geçemediğim az önce geçemediğim yere geldim. Evet arkadaşlar az önce geçemediğim yere geldik. Sinir harbi yarattırır bu ya. Yapacak mıyım be? Arkadaşlar ben buraya geçip geleceğim. E arkadaşlar ben buraya geçtim ama bayağı uzun sürdü. <laughs> Anlayana kadar canım çıktı. Evet şu an arkadaşlar bizim küçücük güzel tatlış robotumuz gidiyor. Ama arkadaşlar e, düşündüm düşündüm arkadaşlar anca yaptım ya. Bayağı bir sürdü anlamam. Ben burayı biliyorum. E arkadaşlar şu geçmesi gerekiyor galiba. Geç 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 geç, sen geçe geçe ben geçtim. Bir, bir şöyle yapalım.
Ee, arkadaşlar öyle olmuyor değil mi? Şunu al. Anladım. Gel şunu kafana tak. Bu da şey olduğunu anlayacak. Ben biliyorum arkadaşlar. Biraz anladım olayını. Galiba biraz arkadaşlar anladım olayını. Bir de başka ne yapmam gerekiyor? Ha, bir de şuraya gel. Gel arkadaşlar şunu al. Şuraya gel. Bir tane daha alamıyor muyuz? Heh. Bunu al arkadaşlar. Şunu. Gel arkadaşlar. Ben anladım galiba. Şuraya geldik. Sonra al şunu. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapacağız? Ee, arkadaşlar ben yeniden başlatayım. Ee, çıkış. Ana menüye çık. Arkadaşlar değil mi? Yeni oyun arkadaşlar. Ben az önce nasıl yaptığımı da görmüş olursunuz. Ben biraz düşündüm de anladım. Bıdı bıdı bıdı. Ne ne bıdı bıdı bıdı. Ee, ben ne yapacağımı anladım arkadaşlar. Ben biraz anladım arkadaşlar. Sizi bilmem. Evet. Buraya başla falan. Ben burayı biliyorum. Gel. Şuraya sor. Tamam tamam. Tamam biliyorum. Tamam. Al. Ver. Veriyoruz arkadaşlar. Ha, tamam burası kolaydı. Şimdi şuraya geliyoruz arkadaşlar. Ben sonradan anladım. Buraya aldık. Tamam biliyorum. Benim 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 benim. Aldık arkadaşlar. Sonra geliyoruz. Şurayı da alıyoruz. Ben sonradan dokuna biraz anladım. Gelsin o ip. Şöyle birleştiriyoruz. Bunu alıyoruz. Böyle götüreceğiz arkadaşlar. Buna mı götüreceğiz? Ha, şuraya götürüyoruz. Şurada bir yere götüreceğiz arkadaşlar. Neresiydi? Ha dur. İlk önce arkadaşlar gel. Şuraya. Ey.
Sonra gel. Yap. Evet arkadaşlar. Yapacak şimdi. Ben o kadar anladım. Ben bizim yanlışımızı anladım arkadaşlar. Ve attık. Aa, bunun bir de diğer kolunu aldık. Ve geçtik. Ve tamamdır. Sonra ilerliyoruz arkadaşlar. Biraz da bu demolu kullananlar için biraz da eğitim videosu gibi oldu sizin için. Ve arkadaşlar e, de, kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Sizin için bu kadar uğraşıyoruz. Yine tatlı şeyimiz gidiyor. Gidiyor arkadaşlar. E, ne denir? İşte bu şey. Geç. Ben buraya geçemiyor muyum? Burası arkadaşlar biraz sıkıcı oluyor benim için ya. Biraz sıkıcı burası bence böyle. Geç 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 geç. Bu polis galiba arkadaşlar. Şuradan atlayacak. Atlayan polis. Arkadaşlar şunu alıyoruz. Aldık. Çık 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 çık. Ben anladım ne yapacağımızı. Geliyoruz. Şunu şuraya döküyoruz. Gel gel gel. Şuraya bas. Şöyle arkadaşlar. Dökeceğiz. Gel. Sonra arkadaşlar şöyle şunu koyacağız. Sonra başımıza takacağız. Şöyle gel. Başımıza takacağız. Geleceğiz. Ben daha yeni oynuyoruz arkadaşlar. Başka ne yapmamız gerekiyor? E ben polis gibi gözükmüyor muyum? Giremiyor musun sen bunun içine? Bir de arkadaşlar şey gerekiyor değil mi? Ben burayı da çözüp geliyorum. E arkadaşlar çözdüm. Çözene kadar canım çıktı yine. Arkadaşlar ne yapıyormuşuz söyleyeyim mi? Hani şu yer var ya, şuraya tırmanıyoruz arkadaşlar. Şu ışıkta olan yere üstten alıyoruz, o kadar. Şuraya geçelim arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. Şuraya geçelim arkadaşlar. Videoya abone olup like atmayı da unutmayınız. İkinci bölümü istiyorsanız. Şuraya geçsin. Aa, düşecek. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar olsun. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ve çözene kadar canım çıktı.